Türkiye'nin eğitim ekranı Birikim TV'ye hoş geldiniz. Dersimizin adı matematik, konumuz mutlak değer. İkinci bölümündeyiz. Mutlak değerli denklem ve eşitsizlikleri işleyeceğiz. Mutlak değerli bir ifadenin sonucunun pozitif olduğunu ya sıfır ya pozitif geldiğini biliyoruz zaten. Ve biz şunu söyleyeceğiz. Eğer mutlak değer içerisindeki ifade işte pozitif bir a sayısına eşitse, mutlak değerin içerisindeki ifade, x ifadesi ya bu a'nın kendisine eşit olmalıdır ya da bu a'nın ters işaretine eşit olmalıdır. Yani bir örnek, mutlak değer x eşittir 3 ise mutlak değerin içerisindeki x ya 3 olmalıdır ya da eksi 3 olmalıdır diyebiliyorum. Çünkü ikisinin de mutlak değeri 3 gelecek diyebilirim. Daha sonrasında kontrol ettiğimde a'nın yani mutlak değerli ifadenin eşit olduğu ifade negatifse ben şunu biliyorum ki mutlak değerin sonucu hiçbir zaman negatif çıkamaz. Yani şöyle bir ifadeyle karşılaşamam. Mutlak değer x eşittir eksi 3. Böyle bir ifadeyle karşılaşamayacağım için böyle bir denklem varsa bu denklemin çözüm kümesi boş küme olmak zorundadır diyeceğim. Bu denklemin çözüm kümesi ise 3 ve eksi 3'ten 2 tane elemanı oluyormuş diyebilirim. Örneklerle incelemeye çalışırsak hemen bakalım. Mutlak değer x eksi 1 ifadesinin 3'e eşit olduğunu söylemiş. Hemen baktım. Mutlak değer x eksi 1 eşittir 3 ise mutlak değerin içerisindeki x eksi 1 ifadesi ya 3 olmalıdır ya da mutlak değerin içerisindeki x eksi 1 ifadesi eksi 3 olmalıdır diyebilirim. Daha sonrasında x'in 4'e eşit olduğunu, x'in eksi 2'ye eşit olduğunu söyleyebilirim. Benden çözüm kümesini istiyor. Hemen yazabileceğim şey şu. Çözüm kümesi eksi 2 ile 4, parantezimi kapattım, küme parantezimi. 2 elemanlı bir çözüm kümesi bulmuş oldum. Devam ettim. Mutlak değer x artı 3'ün eksi 2'ye eşit olduğunu söylüyor. Bu denklemin çözüm kümesini bulalım diyor. Burada aman ha diğerdeki gibi 2 ve eksi 2 eşittir demeyelim. Çünkü şurada dikkat etmem gereken mutlak değerli bir ifade negatife eşit olmuş. Böyle bir şeyin olma ihtimali yok. Çözüm kümesi boş kümedir diyebilirim. İç içe mutlakların olduğu bir ifadem var. X eksi 2'nin mutlak değeri eksi 3, onun da mutlak değeri eşittir 2'ymiş. Yine aynı mantıkla en içteki mutlak değerden başlayıp dışarıya doğru ilerlemem lazım diyemem. Çünkü burada mutlak değerin sonucunu biliyorum. O zaman buradan dıştan içe doğru ilerlemem gerekecek. Çünkü mutlak değerin içerisindeki x eksi 2, x'in hangi değer olduğunu bilmiyorum. O yüzden bunu çıkartamayacağım mutlaktan. Ama şunu söyleyeceğim. Bu ifadenin sonucu 2 ise mutlak değerin içerisindeki ifade şu ifade, yani mutlak değer x eksi 2 eksi 3 ya 2 olmalıdır. Mutlak değer x eksi 2 eksi 3 de eksi 2 olmalıdır diyebilirim. Çünkü mutlağın içinde şu ifade ya 2 ya eksi 2 çıkmak zorunda ki ben bu denklemi çözebileyim. Yani bu eşitlik sağlanabilsin. Karşıya gönderirsem mutlak değer içerisindeki x eksi 2 5'e eşit oldu. Karşıya gönderirsem mutlak değer içerisindeki x eksi 2 eksi 3'ü gönderdiğim için artı 1'e eşit olmuş oldu. İki tane denklem yakaladım. Mutlak değer x eksi 2 5'e eşitse bu x eksi 2'nin 5 olduğunu ya da eksi 5 olduğunu söyleyebilirim. Buradan da x eksi 2'nin 1, x eksi 2'nin eksi 1 olduğunu söyleyebilirim. Dikkat edersen buradan x eşittir 7, buradan x eşittir eksi 3, buradan x eşittir 3, buradan da x eşittir 1 ifadelerini buldum. Denklemimin çözüm kümesi 4 tane çıktı. O zaman hemen çözüm kümesini yazarsam 4 elemanlı bir çözüm kümesi çıktı, pardon. Eksi 3, 1, 3 ve 7 diyebilirim. Bir başka denklemim var. Denklemi sağlayın, x değerini bulalım diyor. Bu sefer mutlak değerlerin toplamıyla alakalı bir şey vermiş bana. Dikkat etmem gereken şey ne olmalı? X eksi 1 var. Sanki buradaki de 2 katı. O zaman o 2'yi dışarıya alabilirim. Mutlak değerin özelliğinden şunu biliyorum. A ile B'nin mutlak değerinin çarpımı ayrı ayrı mutlak değerlerinin çarpımına eşittir. O zaman ben şöyle yazdım. X eksi 1 artı 2'yi dışarıya aldım. Mutlak değeri zaten 2 çıktığı için pozitif olarak yazabildim. X eksi 1 eşittir 6. Mutlak değer x eksi 1 artı 2 çarpı mutlak değer x eksi 1 var. O zaman bu ifade 3 tane mutlak değer x eksi 1 yapacağı için şu şekilde yazabilirim. Ve mutlak değer x eksi 1'in de 2 olduğunu bulabilirim. Mutlak değer x eksi 1 2 ise söyleyebileceğim iki tane ifade var. X eksi 1 2 olmalı ve x eksi 1 eksi 2 olmalı diyebilirim. Denklemimi çözdüm. Buradan x'in 3, buradan x'in eksi 1 geldiğini söyledim. Çözüm kümem 2 elemanlıymış ve eksi 1 ile 3'müş diyebilirim.
Hemen devam ettim. Sayı doğrusu üzerinde eksi 2 sayısına olan uzaklığı. Bir sayının sayı doğrusu üzerinde bir x sayısı aldım. Eksi 2'ye olan uzaklığı demek şu. X'ten eksi 2'yi çıkart. Uzaklık dediği için mutlak değercesine bak. Yani uzaklık pozitif olmak zorunda olduğu için, yani negatif olamayacağı için daha doğrusu, x'ten eksi 2'yi çıkart. İki sayının arasındaki farkı bul ama bunun mutlak değerini al. X'in eksi 2 olan uzaklığı, bir sayısına olan uzaklığının bir sayısına olan uzaklığı dediğimde de x eksi 1 demem gerekiyor. Bu uzaklığın iki katına eşit olan gerçek sayılar diyor. Şöyle düzgünce yazalım. Bunu istiyor benden, değil mi? Elde etmeye çalıştığım denklem bu. Hatta düzenlersem x artı 2 eşittir 2 çarpı mutlak değer x eksi 1. İki tarafta da mutlak değerli bir ifade var. Bir farkı olacak mı? Yapacağım şey değişecek mi? Hayır, hiçbir şey değişmeyecek. Diyeceğim ki mutlak değer içerisindeki x artı 2 bir karşı taraftaki 2x eksi 1'e eşit olabilir. Veya aynı şekilde x artı 2 2 çarpı mutlak değerin içerisindeki tam ters işaretini alıyorum. Eksi x artı 1. Denklemi çözersem x artı 2 2x eksi 2 olacak. Bunu buraya aldım. Eksi 2'yi de karşıya gönderdim. 4 eşittir x geldi. Buraya geldim. X artı 2 eşittir eksi 2x artı 2 geldi. Artı 2'ler her iki tarafta olduğu için gitti. X eşittir 0 geldi. Bu da demek oluyor ki benim denklemimin çözüm kümesi 4 ve 0'mış. Kontrolünü de sağlayabilirsin. 4'ün eksi 2 olan uzaklığı 6 birim. 1'e olan uzaklığı 3 birim. 3, 6, 3'ün 2 katı. 0 için bakarsam eksi 2'ye olan uzaklığı 2 birim. 1'e olan uzaklığı 1 birim. Yine 2 katı. Demek ki doğru çözümü de bulmuşum zaten. Çözüm kümesi 0'a 4 elemanlarından oluşuyor. Yani 2 elemanlı bir kümeymiş. Bunu da geçtik. Denklemin çözüm kümesini bulalım diyor. Burada bak bir not vermiş. Biraz öncekinden bir farkı var. Yine iki tarafta da cebirsel ifadeler var. Ama bir tarafta mutlak değer var, diğer tarafta yok. Böyle olan sorularda ne yapmalısın diyor. Mutlak değerin içerisinde hem de dışarıda kullanılmış x, iki tarafta cebirselli. İlk denklemde bulduğum değerleri yerine yazıp kontrolünü sağlamam gerekiyor diyor. Neden sağlamam gerekiyor? Hemen soruda bir görelim. Klasik işimizi yapalım. 2x eksi 5'i bir eksi 4x artı 7'ye eşitleyelim. Bir de 2x eksi 5'i Karşı tarafın tam ters işaretini aldım. 4x eksi 7'ye eşitledim. Şimdi işlemlerimi devam ettirip x değerlerimi bulmak istiyorum. Bunu buraya gönderdim. Bunu da buraya gönderdim. 6x 12 geldi. Buradan da x'in 2 geldiğini söyleyebilirim. X 2 geldi. Aşağıdan da yapayım işlemi. En son kontrolümü sağlayayım. Eksi 7 artı 7 diye geçti. 2 geldi. 2x eksi 2x diye geçtiği için 2x kaldı. Buradan da x'in 1 olduğunu buldum. İki tane kök buldum. İkisi de kök mü? Bunu kontrol etmeliyim. Neden kontrol etmeliyim? 2'yi yazdığım anda burası 2 kere 2'den 4, 5 çıkardım eksi 1 ama eksi 1'in mutlak değeri var. Eşittir. 2'yi sorguluyorum. 2 yazdım, eksi 8 artı 7'den eksi 1 geldi. Eksi 1'in mutlak değeri eksi 1 mi? Böyle bir ifade olamaz değil mi? O yüzden bu 2 benim denklemimi sağlamadı. Ben bunu çözüm kümesine alamam. Ama 1'i 1'e alabilirim. Neden? 1 koyduğum zaman bu tarafta eksi 3'ün mutlak değeri geldi. Bu tarafta da 3 geldi. Ki zaten bu benim denklemimi sağladı. O zaman benim çözüm kümem sadece bir elemanlıymış. O eleman da 1'miş dedim. Yani bu soru tarzını iyi anlamamız gerekiyor. Nasıl? Denklem olduğunda ve iki tarafta cebirselliyse, bir tarafta mutlak değer yoksa bu deneme işini yapmamız gerekiyor. Bir önceki soruda yapmamıştık çünkü iki tarafta mutlak değerliydi. İki tarafta zaten 0 veya pozitif çıkacaktı cevabı. O yüzden bu kontrolü sağlamadık ama burada yapmamız gerekti. Devam ettim. Sayı doğrusu üzerinde 2x eksi 1 sayısının başlangıç noktasına olan uzaklığı 5 birimdir diyor. Biz ne demiştik? Başlangıç noktasına olan uzaklık dediğimiz şey aslında mutlak değer demek değil miydi? Yani 2x eksi 1 sayısının mutlak değerinin 5 olduğunu söylüyor soru. O zaman ben hemen klasik denklem işimi yapabilirim. 2x eksi 1'i 5'e eşitleyebilir. 2x eksi 1'i de eksi 5'e eşitleyebilirim diyeceğim. Buradan söyleyeceğim de 2x 6, x 3 olacak. 2x eksi 4, x de eksi 2 olmuş olacak. O zaman denklemin çözüm kümesindeki elemanların değerlerinin toplamını soruyor. 3 ile eksi 2'yi toplarsam cevabım 1 gelmiş olacak diyebilirim.
İç içe mutlakların olduğu bir soruyla devam ediyorum. Mutlak değerin ifadesinin 4'e eşit olduğunu söylemiş. Hemen şu soruyu şöyle not alalım. X artı 1 eksi 1 eşittir 4 diyor. Ne demiştik? Bu sefer böyle tarz sorularda dışarıdan başla içeriye doğru gel. Yani mutlak değerin en büyüğünün içindeki ifade x artı 1'in mutlak değeri eksi 1 ya 4 olmalı ya da mutlak değer x artı 1 eksi 1 eksi 4 olmalı dedim. Sonrasında eksi 1'i karşıya gönderdim. X artı 1'in mutlak değeri 5 geldi. X artı 1'in mutlak değeri eksi 1'i karşıya gönderdiğim zaman eksi 3 geldi. Hemen dikkatimi bir şey çekmiş olmalı. Ne çekmiş olmalı? Buradaki denklemin çözüm kümesi boş küme. Çünkü mutlak değerli ifade negatife eşit olamaz. O yüzden burayı sildim. Demek ki çözmem gereken tek yer burası. O zaman ne söyleyeceğim? X artı 1'in mutlak değeri 5 ise x artı 1 5 ve eksi 5'e eşit olmalı. O zaman x eşittir 4 veya x eşittir eksi 6 gelmeli. Kaç tane sayı vardır diye soruyor. 2 tane buldum. Cevabım B seçeneği olmak zorunda. Geldim. Asude, Büşra ve Cemal matematik dersinde sayı doğrusu üzerinde rastgele birer tane sayı işaretlemişler. İşaretledikleri sayılarla ilgili Büşra ve Cemre arasındaki şu konuşma varmış. Büşra diyor ki benim işaretlediğim sayı Asude'nin sayısından büyük. Hemen bir tablo oluşturayım çünkü demek ki bu sayılar hakkında bana bilgi verecek. Asude, Büşra ve Cemre diye 3 tane başlık açtım. A, B, C sayılarını seçmiş olsunlar dedim. Ve söylediği sayı soru şu. Benim seçtiğim, işaretlediğim sayı yani Büşra'nınki Asude'ninkinden büyük. Yani B'nin A'dan büyük olduğunu mu biliyorum? Cemre'nin işaretlediği sayıdan da küçük. Yani C'nin de B'den büyük olduğunu biliyorum. Aslında sıralamalarını yaptım. Peki. Ayrıca ikisinin işaretlediği sayılara olan uzaklıkları toplamı 12. Yani Büşra'nın sayısı B idi. B ile A arasındaki farkla C ile B arasındaki fark. Aslında bunu mutlak değerce yazabilirim. Ama elimde sıralama olduğunu bildiğim için hiç bu işe girmiyorum. Bu 12'ymiş. Dikkat ederseniz bununla bu gitti. C ile A arasındaki fark 12 olmuş oldu diyebilirim. Yani bu bunun 12 fazlasıymış gibi düşünebilirim. Cemre bir bilgi daha söylemiş. Benim işaretlediğim sayı diğer arkadaşımın işaretlediği sayılara uzaklıkları toplamı 16. Yani Cemre'nin Asude ile arasındaki farkla Cemre'nin Büşra ile arasındaki farkın toplamında 16 olduğunu söylüyor. Ben şunu biliyorum.
Cemre ile Asude arasında 12 birim fark var. İlkinden buldum. O zaman Cemre ile Büşra arasında da 4 birim fark olmalı. Ki zaten soru bana onu soruyor. Cevabım C seçeneği gelmeli. Burada mutlak değeri kullanmadık. Neden kullanmadık? Çünkü zaten elimde sıralamaları var. Aralarındaki fark dediğim zaman <clears throat> aralarında fark dediğim zaman büyükten küçüğü çıkartarak yaptım. Aslında şunu şöyle söyleyebilirdim. Sayıların uzaklıkları toplamı dediğimde sıralamayı bilmesem Büşra ile Cemre arası uzaklık dediğimde Büşra fark Cemre, ama bunu mutlak değerde yazabilirdim. Ben sıralamaları bildiğim için mutlak değeri kaldırmış oldum ortadan. Hemen geldim. Mutlak değerli bir ifadem var. Dikkat et. Yine ilk sorularda çözdüğümüz gibi bunun 3 katı. O zaman hemen şöyle yazıyorum. Mutlak değer x artı 2 artı 3 çarpı mutlak değer x artı 2 eşittir 8. Burayı topladığım zaman 4 tane mutlak değer x artı 2 yaptı. 8. Demek ki mutlak değer x artı 2'nin 2 gelmesi gerekiyor denklemi çözdüğümde. Mutlak değer x artı 2 2 ise x artı 2'nin ya 2 olması gerekir, x artı 2'nin <clears throat> eksi 2 olması gerekir dedim. Buradan x dediğim değer bir 0, bir de eksi 4 geldi. Denklemin kökleri bunlarmış. Kökler toplamını soruyor. Eksi 4'tür diyebilirim. Mutlak değerli eşitsizliklere geldik. Mutlak değerli eşitsizliklerde 3 tane kuralım var. Bir küçüktür dediği zaman ne yapacağım? Mutlak değerli bir ifade bir sayıdan küçüktür dediği zaman, mutlak değerli bir ifade bir sayıdan büyüktür dediği zaman ne yapacağım? Bir de o var. En son olarak da iki sayı arasındaysa mutlak değerli ifademiz, onda ne yapacağız? Onları göreceğiz. Kuralları bilirsek mutlak değerli bölüm çok basit gelecek. Çünkü mutlak değerin içerisindeki x küçük veya eşit a dediyse, a sayısının pozitif bir reel sayı olduğunu düşünüyorum. Çünkü mutlak değerli bir ifade negatif bir sayıdan küçük olamaz zaten, değil mi? Bunu biliyorum. O zaman diyorum ki mutlak değerli bir ifade a'dan küçükse bu mutlak değer içerisindeki x sayısı mutlaka eksi x ile, pardon, eksi a ile a arasında kalmalıdır. Neden? Mutlak değer x 5'ten küçük. 5'ten küçük veya eşit. Hangi sayıları alabilir? 5, 4, 3, 2, 1 veya bunların negatifleri eksi 1, eksi 2, eksi 3. O zaman demek oluyor ki sayının kendisiyle eksisi arasında sıkışıp kalır. Tam tersi mutlak değer x büyük eşit a dersem, burada da iki farklı aralık elde etmiş olurum. X büyük eşit a gelir. Bir de x küçük eşit eksi a olur. Neden? Yine örnekle kafamızda canlandıralım. Mutlak değer x büyüktür 5 dedim. X'in alabileceği sayılar nedir? 5, 6, 7, 8 sonsuza kadar gider. Ya da bunların aldığı değerlerin tam tersi, negatiflerini alır. Eksi 5, eksi 6. Yani 5'ten büyük sayılar, eksi 5, eksi 6 diye gittiğim için de eksi 5'ten küçük sayılar gelmiş olur. O zaman dikkat edersem bu iki aralığı yakalamış oluyorum zaten. Mutlak değerli bir ifade A ile B sayıları arasında kalıyorsa ne yapacağım? Burada iki tane farklı aralık oluşturmuş olacağım. Diyeceğim ki bu x sayısı ya olduğu gibi A ile B aralığındadır ya da tam tersi işaretleri ve yönleri değiştiririm. Yani eksiyle çarparım aslında. Eksi A büyük eşittir x büyük eşittir eksi B diyebilirim. Bu iki aralıkta olmak zorundadır benim x sayım. Burada veya burada. Şimdi örneklerle bakalım, pekiştirmeye çalışalım. Sayı doğrusu üzerinde x artı 3 sayısının 0 olan uzaklığı diyor. X artı 3 sayısının 0 olan uzaklığı ne demek? Aslında mutlak değeri demek. 5 birimden azdır diyor. Yapmam gereken şey ne? 5 birimden azdır. O zaman küçüktür 5 demeliyim. Doğru mu? Mutlak değer x artı 3 küçüktür 5 dedim. 5 birimden az olduğuna göre. Mutlak değerli ifadenin eşitsizliğini biliyorum. 5'ten küçükse eksi 5 ile 5 arasına sıkışmalı dedim. Artı 3'ü her iki tarafa eksi 3 olarak yolladım. Burası eksi 8 küçük x küçük 2 geldi. X'in alabileceği değerler kümesi açık aralıkta eksi 8 ile 2 aralığı olmuş oldu diyebilirim. Hemen başka bir örnekle devam ettik. Bir de büyüktür için verdi örneğimizi. Mutlak değer x eksi 1 büyük eşittir 2 diyor. O zaman söylediğimiz şey şuydu. X eksi 1 dediğimiz sayı 2'den büyük olmalı ya da x eksi 1 dediğimiz sayı eksi 2'den küçük olmalıydı. O zaman hemen söyleyebileceğim x büyük eşit 3 gelir. Buradan da x küçük eşit eksi 1 gelir. Çözüm kümesini buldum. X 3'ten büyük ve eksi 1'den küçük, yani eksi sonsuzla eksi 1 eşitlik olduğu için kapalı aralığı, birleşim 3 kapalı sonsuz açık aralığı. Bunu bir de bana sayı doğrusunda göstermemi istemiş. Hemen sayı doğrusunu çizersem de Eksi sonsuzdan eksi 1'e kadar geleceğim. Şurayı eksi 1 kabul edersem burası kapalı aralık olduğu için içi dolu olacak yuvarlağımın. 3'ten başlayacağım, sonsuza kadar gideceğim. 3'ün de içi dolu olacak dahil olduğu için bu da sonsuza kadar gidecek. Çözüm kümemi sayı doğrusu üzerine de böyle gösterebilirim diyeceğim. Hemen geldim buraya. Üçüncü örnek dikkatlice inceliyorum. X eksi 2'nin mutlak değeri büyüktür 0 diyor. Bunun çözüm kümesini bulalım. Klasik mantıkla çözersem x eksi 2 büyüktür 0 diyeceğim. Bir de x eksi 2 küçüktür eksi 0 diyeceğim. Ama birazcık daha mutlak değer tanımını hatırlayarak iş yapmaya çalışıyorum. Mutlak değerin tanımı neydi? Zaten mutlak değerli bir ifade sıfırdan büyük eşit olmak zorundaydı. Aslında burada benden tek istemediği yer eşit olduğu yer. Yani x yerine ne koyarsam koyayım zaten sıfırdan büyük geleceğini biliyorum. Sadece eşit gelmesini istiyorum. O zaman ben tüm reel sayılar fark 2 diyebilirim. Bu denklemin çözüm kümesine hiçbir işlem yapmadan. Çünkü şunu biliyorum. 2 haricinde ne koyarsam koyayım sonucu pozitif gelecek. Yani sıfırdan büyük gelecek deyip soruda işlem yapmadan çözüm kümesini bulabilirim. Hemen geldim, örneklerime devam ediyorum. Mutlak değer x'i vermiş. Küçüktür 3 demiş. X eksi 2'ye artı 5 ifadesini sağlayan y değerlerinin aralığını soruyor bana. Hemen şunu söylüyorum. Mutlak değer x küçüktür 3 mü? Ben buradan şu eşitsizliği yakalayabiliyorum. X dediğim sayı 3 ile eksi 3 arasında. X'in değer aralığını buldum. Şimdi x'i y cinsinden yazıp burayı y'nin aralığına çevirmem lazım. Hemen şurada yapıyorum bunu da. X eşittir. Bunları karşıya gönderdim. 2y eksi 5. X eşittir 2y eksi 5 ise hemen şu bulduğumu gelip burada yerine yazıyorum. Eksi 3 küçüktür. X yerine 2y eksi 5 yazdım. Küçüktür 3. Eksi 5 var. Her iki tarafı artı 5 olarak gönderdim. 2, 2y, 8 dedim. Y'yi bulmam gerekiyor. Her iki tarafını eşitsizliğin sol ve sağ tarafını 2'ye böldüm. 1 küçük y küçük 4. Yani y'nin değer aralığı 1 ile 4 arasındaymış diyebilirim. Dikkat ederseniz işlemin sıralamasını tekrar hatırlayalım. X'in aralığını buldum. X'i y cinsinden yazdım. X'i y cinsinden yazdıktan sonra y'yi yalnız başına bırakmaya çalıştım. En sonunda y'nin değer aralığını bulmuş oldum.
Devam ettim. X artı 3 mutlak değer içerisinde küçüktür 0 diyor. Küçük eşittir 0 diyor hatta. Eşitsizliğin çözüm kümesini bulalım. Burada da biraz önceki sorunun tam tersini yapacağım. Mutlak değerli bir ifadenin sıfırdan küçük olma ihtimali var mı? Bizim en başta mutlak değerin tanımını yaparken söylediğimiz kesinlikle sıfırdan büyük eşit olmak zorundaydı. O zaman zaten küçüktürü sağlayacak hiçbir değer yok bu denklem eşitsizlikte. Benim sadece sağlamaya çalışacağım yer eşitlik olmalı. Yani bu denklemin çözüm kümesi sadece içeriği sıfıra eşitleyen eksi 3 değeri olmalı. Eksi 3 dışında ne koyarsam koyayım mutlak değeri içerisinde zaten pozitif yapacak. Bu da demek oluyor ki denklemi sağlamayacak. Sadece eksi 3 bu denklemi sağlar. O da eşitlik olduğu için. Direkt küçüktür 0 deseydi zaten boş küme diyebilirdim çözüm kümesine. Bir de iki sayı arasında kaldığı durumu yapalım. Hemen kontrol ettim. 2 küçük x eksi 1'in mutlak değeri küçük eşit 5. Yazıyorum. 2 ile x eksi 1 küçük eşit 5. Sanki mutlak değer yokmuş gibi bir ifadeyle yazdım. Bir de tam tersini yapıyorum. Eksi 2 işaretler yön değiştiriyor. Büyüktür. X eksi 1 büyük eşittir eksi 5. Hemen aralıklarımı düzenliyorum. Eksi 1'i artı 1 olarak geçirdim. 3 küçük x küçük eşit 6. Ve daha sonrasında burada da artı 1 olarak geçirdim. Eksi 1 büyük x büyük eşit eksi 4. Bu demek oluyor ki 3 ile 6 aralığında 6 dahil, eksi 1 ile eksi 4 aralığında eksi 4 dahil olan tüm sayıları alabilir. Bana tam sayıları soruyor. Mesela 4 alabilir, 5 alabilir, 6 alabilir dahil olduğu için. Eksi 2, eksi 3, eksi 4 alabilir. 6 farklı değer buldum. Herhangi birini gidip yerine koyduğumuzda da 5 eksi 1 4, mutlak değeri 4 gelecek. 2 ile 5 aralığında. Eksi 4'ü koysam eksi 5 mutlak değerden 5 diye çıkıyor. O da 2 ile 5 aralığında, hatta 5'e eşit diyebilirim. Bütün hepsi değerleri sağlamış olur diyeceğim. 6 farklı tam sayı değeri vardır. Bunları da yazmış olduk. Şuna bakalım. Gerçel sayı ekseninde 3 noktasına olan uzaklığı, eksi 1 noktasına olan uzaklığının 2 katından küçük olsun diyor. Hemen dikkat ederseniz yazıyorum denklemi. Gerçel sayılarda 3 noktasına olan uzaklık demek x eksi 3'ün mutlak değeri demek. X ile 3'ün farkının mutlak değeri. Eksi 1 noktasına olan uzaklığı da x ile eksi 1'in farkının mutlak değeri demek. 2 katından küçük olduğunu söylüyor. O zaman şunu yazacağım. Bunun 2 katını alacağım. Bu ifade bundan küçüktür diyeceğim.
Hemen düzenlersem mutlak değer içerisindeki x eksi 3 küçüktür 2 çarpı mutlak değer içerisinde x artı 1. Şıklarda böyle bir ifadeyi göremedim. O zaman kuralı bile tersten uygulamayı öğreneceğim. Ayrı ayrı mutlaklarının çarpımı çarpımlarının mutlak değerine eşitti. Ben bu 2'yi pozitif olduğu için içeriye gönderebilirim. X eksi 3 küçüktür mutlak değer içerisinde 2x artı 2 deyip cevabını da B seçeneği bulmuş olabilirim. Burada dersimizi noktalıyoruz. Mutlak değer konusunu bitirdik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Birikim TV ekranlarından ayrılmayın.